Merhaba arkadaşlar. 6. gün soru çözümümüzle beraberiz. Hemen 29. sayfadan başlayalım. Amcam diyor in bir yerde. Bu akşam nerede? Bir yarışma programında. Quiz show. Hayvanları yaşam alanlarında kolayca göremezsin bu hayvanları diyor. Şu anda türleri tehlike altında. Ne izliyor bu arkadaşımız? Bir belgesel izliyor. Güzel ve Çirkin pembe dizileri seviyorum ve Güzel ve Çirkin benim favorim. Ne zaman ve hangi kanalda diyor. Kanal 3'te saat 7'de ne zaman? Cumartesi günleri. Bu cumartesi benimle seyreder misin diyor. Hayır sağ ol. I can't stand. Tahammül edemiyorum pembe dizilere. Hiç sevmiyormuş demek ki. İzleyebiliriz diyor. Demek ki kendilerine bir tavsiyede bulunuyor. Which program do you recommend? Recommend tavsiye etmek. Hangi programı tavsiye edersin? Burada iki kişi karşılıklı konuşuyor. Biri ünlü muhtemelen. Favori TV programım talk show'lar, konuşma programı. Polis dizileri ilginçtir. Onlar polisin soyguncuları nasıl yakaladığını gösteriyor. Şimdi burada couch potato diye bir şey var. Couch potato şeydir arkadaşlar. Bütün gün televizyon karşısında oturup televizyon izleyip bir şeyler yiyen insandır. Couch da şeyden gelir. Couch kanepe, sedir anlamına gelir. Yani televizyonun karşısında bir koltukta oturur, sürekli abur cubur yer, bir şeyler yer ve televizyon seyreder. I am a couch potato. I stay at home all day and watch TV. Tüm gün evde kalıyorum ve televizyon izliyorum diyor. Güzel bir alışkanlık değil tabii ki. 8. soruya geçiyoruz arkadaşlar. Haberimi izledin, haberleri mi izledin, belgesel mi izledin diyor. Bakın did geçmiş zaman, o da diyor ki belgesel izledim. I watched yerine kısaca belgesel demiş. It was about wildlife. Vahşi yaşamla ilgiliydi. Devam edelim 9'dan. Spor programlarını izlemeyi tercih ederim diyor. Onlar sıkıcı dediğine göre zıttı bir fikir belirtecek. I don't like them. Ben onlardan hoşlanmıyorum. Onlar sıkıcı diyor. Bu işaret ne anlama geliyor? Genel izleyici. It's for general audiences. Her yaştan, her cinsiyetten insan seyredebilir bunu diyor. Şimdi 11'de diyor ki bunu seyredebilirsin. Bu bir yarışma programı ve bundan çok şey öğrenirsin. Me, burada mesele me. Bana ne izlememi bana tavsiye edersin arkadaşlar. O da diyor ki bunu izle, çok şey öğrenirsin. 12'den devam ediyorum. Yemek zamanı diyor, masa hazır. Aa, hayır diyor, gelemem, yapamam. Favori televizyon dizim başlıyor. Skip, atlamak. Bunu izlemek için yemekleri atlamamalısın. Televizyonu kapat yoksa bir şey olacaksın, koltuk patatesi <laughs> olacaksın. Bütün gün diyor, gün ve gece televizyonun karşısındasın zaten. O da tamam geliyorum diyerek bu duruma boyun eğmiş.
Which one is false? Hangisi yanlış? Şu yanlış arkadaşlar. Kanal 6'da yine saat 6'daki bu program diyor. Bu program ne ile ilgiliymiş? Ünlü insanlarla ilgiliymiş. Informally, yani resmi olmayan bir şekilde konuşurlar, sohbet ederler. Ama Kanal 6'da saat 6'da bir aşçılık programı var. O yüzden bu yanlış arkadaşlar. Yemek pişirirler olmalıydı. İkinci kağıdıma geçiyorum. Şimdi biz gerçekten de pembe dizileri seviyoruz çünkü ilginç ve eğlenceli diyor. İfadelerden hangisi yanlıştır? Sitcomlar insanları çok güldürür. Doğru. İnsanlar fikirlerini çizgi filmlerde açıklar. Yanlış olanlardan biri. Son olayları, son gelişmeleri haberlerden öğreniriz. Doğru. Bir spor programı savaşlar gibi tarihi olaylar hakkında bize bilgi verir. Bu da yanlış. Demek ki 2 ve 4 yanlışmış. I don't prefer watching quiz shows. Yarışma programlarını seyretmeyi tercih etmem ama bir zıtlık verecek. Kardeşim onlar için deli oluyor. 4'ten devam edelim. Aşağıdaki diyaloğu uygun bir şekilde tamamlayan ifade hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi Michael demiş ki sen demiş tipik klasik bir couch potato'sun. Televizyon patatesisin <laughs> demiş. Koltuk patatesisin. Ne demek istiyorsun? I mean demek istiyorum ki seni her gördüğümde televizyon seyrediyorsun. Şimdi bu görsellere ve bu görüntüye göre bu nasıl bir program? Bu programda violence, şiddet var arkadaşlar. Açık ki. 6'da diyor ki bugün bütün ailelerin evinde bir televizyon kurulu. Yetişkinler televizyon izlemelerini kontrol edebilirler ama çocuklar yapamaz diyor. Eğer çocuklar günde 4 saatten fazla televizyon izlerlerse aşırı kilolu ve pasif, yani aktif olmayan, hareketsiz olabilirler. Çok fazla televizyon çocuklar için zararlıdır. Cevap Denizli. Sıralamanın yer değiştirmesi gerek burada. İki cümlenin yer değiştirmesi gerekiyor. Babamla ilgili bir şey anlatmış. Babam genelde eve geç gelir. Şimdi 2 yerine 4'ü alacağım. Fakat dün akşam erken geldi. Biraz televizyon izlemek istedi. 2'ye 6 al. Bu yüzden açtı ve koltuğuna kuruldu, oturdu. 2 ile 4 yer değiştirecek. 8. sorumuzda bakalım ne diyor arkadaşlar. Program türü. Bu programda diyor konuk olarak genellikle ünlüler vardır ve kişisel hayatları, özel hayatları hakkında konuşurlar. Talk show değil mi? Beyaz show gibi ünlüleri çıkarıyor, sohbet ediyorlar. 9.
Çizgi filmleri belgesellere tercih ederim çünkü eğlenceli olur. Eğlenceli yine olur. İlginçler yine olur. Ama zaman kaybı demez. Zaman kaybı olsaydı tercih etmezdi zaten. Altı çizili olan zaman zarflarından hangisi yanlış kullanılmış? İşe asla geç kalmamak için her zaman erken kalkarım. Bazen film satan dükkandan DVD alıyorum. Çünkü film izlemeyi seviyorum. Nadiren hafta sonları arkadaşlarıyla takılır. Sadece her 2 ayda bir çıkar diyor. Ama asla Türk filmleri seyretmez çünkü onları çok sever. Düşük bir ifadedir arkadaşlar.